Evet arkadaşlar, e, Trendyol on yedinci hafta Süper Lig mücadelesi Fenerbahçe Hatayspor ilk yarı sonucu da e, ilk yarının son saniyelerinde Fenerbahçe'nin En-Nesyri ile ilk golü de En-Nesyri ile e, bulmuştuk. E, bulduğu gollerle e, iki bir e, önde bitirdi. Yalnız tabii tribünler gergin. Yani Fenerbahçe aslında şampiyon olabilir. Yalnız sporda dünkü şeye bağlantı olarak şeyi söyleyeceğim. Ee, ben çünkü diğer müsabakaları izliyorum. Bu arada maç öncesi yayın yapamadım çünkü e, kendim de aktif olarak spor yaptığım için e, Sarayburnu'na gitmiştim, denize gitmiştim. Denizden geldiğim için ancak yetişebildik. Maçı izleyebildik ama yayını yapamadık. Şimdi dün bir basketbol maçı izledim. Kadın basketbol. Eğer ilgilenen varsa, izleyen varsa bunu şey görebilir. Fenerbahçe aşağı yukarı bir altmış yetmiş maçtır bütün maçları kazanıyor. Yani Avrupa'da, ligde e, karşısında herhangi e, güçlü de olsa takımları yeniyor. Gerçi son yedi maçtır e, oldukça kötü oynuyor. E, oyunu da oturtamıyor. Set oyunlarını yapamıyor. E, istediği ritmi yakalayamıyor. Ama buna rağmen yine de rakip kim olursa olsun maçları kazanıyor. Dün Galatasaray'da son zamanlarda atılım yaptı. Büyük ilerleme sağladı. Ee, buna mukabil e, dün maçı kazan çok isteklilerdi. Maçı kazanmayı hak ettiler mi? Ettiler. Fenerbahçe'de kaybetmeyi hak etti mi? Hak etti. Kazanacak gibi oldular. Hatta son üç dakika kalırken yedi sayı öndelerdi ki maçı minimum on farklı kazanmaları Galatasaray'ın e, çok normal olurdu. Yani ben dedim ki herhalde bu, bu sefer yenileceğiz gibiydi. Ama ondan sonra biz Fenerbahçe'yi yeniyoruz. Ee, yani büyük bir iş başarıyoruzun şeyine girip böyle şey var. Bir zamanlar Trabzonspor Fenerbahçe maçı vardı. Maç e, Fenerbahçe kazanırsa ancak şampiyon olma şansı vardı. Beraberlik ve e, galibiyet Trabzon'a yarıyordu. E, önde olmalarına rağmen daha çok e, kazanma isteği, fark atma düşüncesi maçı kaybetmelerine yol açmıştı. Galatasaraylı oyuncular da inanılmaz şekilde heyecan yapıp eller ayaklarına dolaştı ve dün maçı on sayıdan fazla e, farklı kazanabilecekleri maçı dört sayı farklı kaybetmek durumunda kaldılar. Fenerbahçe'de de bu şey var. Şu anda inanılmaz gerginlik var. Beraberliğe geldikten sonra ki maçın büyük bölümünde de istifa sesleri vardı.
Tamam, e, şey olacak tarafı yok. Ben ki zaten Ali Koç aday olduğu gün dediğim gibi maalesef bunun, e, lider olmak, başkan olmak, e, bir kitleye hitap etmek çok başka bir şey. Başka alanlarda başarılı olabilirsin, dört dil biliyor olabilirsin, e, trilyonların olabilir ama bu e, senin, e, o, çünkü böyle bir mantık olsaydı bütün iş adamları e, kulüp başkanı olur, bir kitlelere hitap ederdi. Olmayacağı belliydi ama şimdi hadi istifa istifa yapacak bir şey yok. Bunlardan ders çıkartmak lazım ama bunu da bu şekilde değil. Yani evet, e, Fenerbahçe'nin hala matematiksel şansı var. Şampiyon olma ihtimali de var. Hatay gibi e, son derece kısıtlı imkanları, gücü olan ve kendi sahasında bile e, antrenman yapamayan, e, aslında eşit şartlarda da yarışmayan bir takım karşısında da e, bu tepkiler, bu reaksiyonları, yani maçı kazanabilmesi lazım. Kazanmanın dışında ya bu üç puanı yazıp çok fazla buna bir anlam yüklemeden devam etmek gerekiyor. Öncelikle bu, yani tamam saha dışında evet rakibin e, yani güven ortamı olmadığı için rakibin e, çeşitli şeylerle kazanıyor olabilir. Yani o ben o ta, şey konulara girmek istemiyorum. Çünkü bununla bir yere varamayız. Sadece Fenerbahçe'nin kendi oyununa odaklanması, ne yapıyorumuna odaklanması gerekir. Ee, bunun dışındaki nedenlerle uğraşarak enerjisini kaybederek bu sefer ya sen önce e, kalan on yedi maçı kazan, sonraki tabloya bak. Yapacağın şey bu. Kaçta maçlarını kazanmaya bakacaksın. E, sonrasında da başkanlığı değiştirmen gerekiyorsa, yönetimini değiştirmen gerekiyorsa, bir şeyler değiştirmen gerekiyorsa bunu yapacaksın. Ee, şimdilik bu kadar. Maçın ikinci yarısını izleyelim. Bakalım ne olacak ama bu gerginlik hoş değil. Ya Fenerbahçe'ye de bir şey kazandıracak bir şey değil. Görüşmek üzere.